Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oynayacağımız oyunun adı çok farklı ama Five Nights at Freddy's 3. Evet, 3. 3'ün mantığını çok bilmiyorum. İndirdim, en fazla 3. geceye kadar gelebildim. Oyun zor çünkü. Bakalım ne olacak? Nasıl geçeceğiz? Jumpscare yiyeceğiz mi? Bir dakika. Başlayacak şimdi. Heh. Başladı. Şimdi bu Springtrap nerede?
Hi. Hi. Hi.
Oyunun mantığını az çok öğrenmeye çalışıyorum ama ses, vent, atıyorum mesela, nasıl diyeyim, şu kapatabilirim belki. Hı? Dur. Bir dakika. Oyun harbi zor ya. <coughs> Ama ilk geceden çok bir şey olmaz.
Bekliyorum yani. Bir şey yapmayacağım da. Şu an. Oyunun az çok mantığını çözdüm. Anlatayım. Atıyorum Springtrap nerede diyelim? Burada diyelim. Size çıkabilirsin şuradan. Şurada diyelim Springtrap. Bak alıyorsun. Şuraya ses veriyorsun. Gidiyor. Buradan buraya ses ver. Sonra buraya. Sonra buradan böyle. Sonra buradan böyle. Sonra böyle. Yani böyle. Yani saat 6'ya kadar bunu senden uzak tutman lazım. Tutmazsan nanay olur. Nanay. Bir de şuradan bakış çok korkunç. Bakma ben şuradan bana baktı bir kere. Ben böyle. Çok korkunç bakıyor ama jumpscare'ı o kadar korkunç değil. O bir anda üzerine atlasa falan. Atıyorum. <clears throat> Yani <coughs> korkunç sesi de yok. Yani çok korkunç bir karakter değil kendisi. Yani ilk gece geçtik. Net yani. Springtrap buradan gelsin ama. Hadi 5 o. Mini game falan filan var. Bilmiyorum mini game'lerine. İki tane yaptım zaten. Burada Freddy oynayacağız. Falan. İlla ki bunu takip edin. Hiçbir şekilde kurtulamıyorsunuz. İlla ki öleceksiniz. Foxy de galiba başka bir yere kaçıyor. İzlediğim bir tane videoda. Nerede bu? Aa bak geldi. Burada mesela şu an. Bak mesela bu burada ya. Buraya çekebilirim. Gelsin göstereceğim. Bak şurada. Bunu buradan da böyle geç. Yani bunu böyle oynatabilirim. Oynatırım biliyorsunuz ya. Oynatmazsanız zaten ölürsünüz. Böyle direkt. Nerede? Buradaymış.
Bak mesela bunu burada tutarsan iyi. Tabi buradan olmayıp da burada da yoksa yine buna bas. Büyük ihtimalle o vent'te ya da buradadır. Saat 1. Güzel. Buradan vent'e de girmiş. Bak direkt şurayı kapatalım. Bakın burada error falan filan veriyor bazen. Vent'ten çok geziyor bazen. Nerede, buradaymış. Çekelim. Burada mesela yani başka bir amacı yok bunun. Nereye gitti? Bakın Springtrap nerede diyorsanız burada ha. İkisini de bozdu. O bayağı ilerlemiş. Nerede bu? Vent'e girmiş bak. Kapadım mesela. Daha gidemezsin oradan. Heh, tamam. İlk defa Springtrap'ı böyle durdurdum. İlk defa. Mükemmel burada. Çok güzel oldu. Atacağım geri. Gelmememin sebebi yani gözüktü, hemen çıktım girdim. Gel buraya geri. Şu ventteydi, gördünüz mü? Direkt buraya gelecekti. O yüzden bazen seni buradan da tutmak lazım.
Abi vent ses gelir, direkt vent'e gitmem lazım. Hala orada mısın? Karşım çok uslu. Çok error verdi.
Hi.
Nerede bu? Abi önümde belirmesin de.
Hi.
Gitme gel.